Ve sonunda İstanbul'u kazandım. Hop bir dakika. Halamın yanına taşınıyorum. Halaların bir tanesi.
Yeğenlerin en yakışıklısı gelmiş.
Gel kamerama merhaba de.
Hoş geldin. Merhaba.
Hala, bu akşam gelişimi kutlayalım mı?
Kutlarız tabii. Gideriz eve, güzel bir çay demleriz.
Beyoğlu'na çıkalım, ne çayı?
Eskisi gibi değilim. Tuvalete gitmem lazım sık sık.
Ne var ki bunda, ben de gidiyorum. He, annem gibi sen de. Annemde de vardı o, halletti ama. Bir ara konuş istersen.
Ay bakar mısınız? Bizi çeker misiniz ne olur? Gülümse gülümse. Ben bunu hayatta yemem. Yemem, yemem, yemem. İçinde ne olduğu belli değil. Hadi gel bir de tramvaya binelim. Beni çekeceğine kuyruğu çek. Bu ne kalabalık ya. Ay. Şu güzelliğe bak. Oh.
Müthiş bu midye.
Hey hey! Ada sahillerinde özel bu özel. Her zaman yollarını gözlüyorum.
Hadi hadi karaoke hadi.
Gideceğiz gideceğiz oraya da.
Hadi karaoke.
Yürü yürü hadi.
Levent ve halasını alkışlarla sahneye alıyoruz. Buyursunlar.
Gençler merhaba. Bu yakışıklı delikanlı benim yeğenim. Ankara'dan geldi benim yanıma. Bu sabah havaalanından aldım onu. Aldığım andan beri de biz yerimizde durmuyoruz.
Hala hadi artık gitmiyor muyuz?
Oğlum dur bir tuvalete gireyim de gideriz.
Daha girmedin mi?
Girmedim, gireceğim şimdi. Sağ ol. Hadi Levent, iç şu çorbanı.
Ay ay. İyi ki gelmişsin vallahi Levent. Hiç bu kadar uzun zamandır evden uzakta kalmamıştım.
Sıkı tutun hala, sıkı tutun. Merhaba doğa. Merhaba ağaçlar. Merhaba.